Rahat görebilirsin diye.
Okey.
Şu anda yılanlarla dolu bir adadayım. Ama çok daha ölümcül yerlere gideceğim.
Ne yazmış? Dünyanın en ölümcül beş yerinde hayatta kaldım. Sen bir de gel.
Gel bir de Türkiye'de dene.
Ne demek istiyorsun oğlum sen?
Yani Türkiye'de de ölümcül yerler olabilir abi.
FETÖ'cü müsün lan sen?
Niye böyle şey yapıyorsunuz ki anlamadım.
Atış.
Sen şimdi bizim ülkemizi mi kötülüyorsun? Ben anlamadım.
Hayır be, Allah Allah.
He, Türkiye'de dene falan hayırdır oğlum.
Chatte bir tanesi doğru diyor diyor. <laughs> Kafayı yemişsiniz ya. Yemin ediyorum kafayı yemişsiniz.
Bak adam Bağcılar'a gel yazmış orada.
Şu anda
Neyi var Bağcılar'ın mesela?
İzleyelim bakalım.
yılanlarla dolu bir adadayım.
Güzel bir videodur kesinlikle.
Ama çok daha ölümcül yerlere gideceğim. Mesela buzla kaplı bir dağa tırmanacağım.
Ya ben sadece şeyi merak ediyorum. Adam bir videoda elli tane yer değişiyor amına koyayım. Ya biz buradan İstanbul'a giderken ya bu adamların özel jeti vardır zaten büyük ihtimalle de yani oğlum harbi şu levele mi geçsek ya?
Ya da teleportu buldular, söylemiyorlar abi.
Abi onu boş ver. Adam bir videoda beş yere gidiyor. Bir tane video yapıyor. Biz bir yere gidiyoruz. Yayın yapıyoruz. Video atıyoruz. Short çıkartıyoruz. <laughs>
Yani
Vlog yapıyoruz.
Kesin öleceğim. İndirin beni, indirin. Binlerce cana mal olmuş bir yolda araba süreceğim. Ölümle aramızda on beş santim var. Vahşi köpek balıklarıyla kafessiz yüzeceğim. Hmm. Ve daha fazlası var. Her şey bu kafeste başlıyor. Yani safarinin ortasında aslanların, çitaların, su aygırlarının ve ölümcül onlarca farklı türün olduğu yerde.
adam safari'de mesela şu an. Alın bunu bir yere.
Bunu niye yapıyoruz?
Çünkü en ölümcül beş yeri ziyaret ediyoruz.
Aa, bir tane gördüm. Hadi canım. Bunu niye yapıyoruz?
Ve aslanların yanımıza gelmesi için bir sürü et getirdim. Eti al...
<laughs>
Oh. <laughs>
Ve etleri kafese asacağım.
Hadi be, amacımız ölmek mi?
Ama burayı gerçekten ölümcül kılan şey, güneş battığında ve görüşümüzü kaybettiğimizde hayvanların kaybetmemesi.
Çok korkunç
Jimmy,
What the
ya.
iki aslan geldi.
fuck?
Bu ses. Ya gergedan mı o?
Hayır.
Amına koyayım bak ben şurada biz yatıyoruz mesela, tamam mı? Şuradayız biz. Bak ben işte yapamıyorum, sizin, sizin yüzünüzden yapamıyorum. Biz şurada olsak hadi kelime o bu falan olsak şurada. Anladın mı? Burada aldık hadi İngilizce tercüman falan. Aldık gittik böyle bir şey çekeceğiz. Safari'ye gittik lan. Biz hadi burada tam bir video çekeceğiz. Yani beş yeri değil bir yeri. Şurada atıyorum I R L yayın açtık bir de. Birazcık böyle ses sesini falan. Yemin ediyorum ama kanıtlayamıyorum. Kesinlikle range yazarsınız. Abi range'e girsem. Bak yazarsınız. Bunu yaparsınız. Vallahi yaparsınız bunu. Abi range açsana. Abi hide and seek oynasana şurada range'larda falan dersiniz ya. Biz o yüzden yapamıyoruz. Yoksa ben yaparım bunu. Ben şu range Yani
Bu arada öyle üçlü gidersek ortada ben orta,
Burada yatar mısın yani abi?
şurada bir bir saat yatar.
ortada ben yatarım.
Bu ar- ki, kenarda da yatarım kanka ben.
Ortada ben yatarım.
Tabii bunlar ne zan bu şey mi zannediyorsun? Yüzde bir bile olsa ölümcül bir risk olduğunu mu sen düşünüyorsun buranın?
Abi pençesini falan sokar o aradan bir şey olur, ben ortada yatarım.
Kanka sence o yüzde birlik riski bile bu adam alır mı sence? Ya da bu adamın bu kadar parası var. Bu, bu sistem ona göre ayarlanmamış mıdır? Siz şey mi zannediyorsunuz? Şurada üç tane adam elini kolunu salladı. Şuraya oturdular, kafesi etrafına koydu. Hadi video çekiyoruz. Buradan da bir şekilde arabaya koşarız. O biziz kanka. O biziz.
Abi işte siz üç kişi gidiyorsunuz o yüzden diyorum ben.
Biz buraya <laughs> biz, biz buraya üç kişi gideriz. Arabaya önden kim gidecek? Arabayı buraya çeksin falan deriz biz. Bak bu biziz. Bu adam böyle değil. Anladın? Alperen'den de o bir tane yok işte tekneye biniyorlarmış. Teknenin bir yerinden bir yere kadar gidiyorlarmış ve etrafta ne dediler? Apaçiler mi var dediler. Bir şey dediler işte yoldan geçerken oklayıp öldürebilirlermiş. elli kişi ölmüş falanmış, yamyamlarmış.
Yam yamlar.
Sence o olabilir mi yani o gün orada? Öyle bir senaryo olabilir mi sence? Bu bu sen mister Beast Ahmet Can Dündar mı zannettin oğlum?
Eyvah eyvah.
Ha?
Disk geldi.
Ahmet Can Dündar gitsin klip çeksin, şarkı markı yapsın. Böyle şeylere bulaşmasın ha. Ben onu uyardım burada. Ne dedim hepinizin önünde? Ne dedim? Bir abilik yapıp da ben dedim supportlayacağım dedim seni. Yap dedim, bu etkinliği yapmazsan dedim ben arkandayım kardeşim dedim. Demedim mi? Oğlum biz millet umudunu umudunu kesmişti biz.
Hatta bir takım da biz oluruz dedin.
Bak umudunu kesenler vardı. Biz ortalıkta ahber fake TikTok hesaplarıyla takılıyorduk ha. Şşt. Ayıkın. Ben size bunu söyleyeyim. Yani bana öyle biz derin, derin biz de deriniz.
Biz büyük ahperciyiz. Biz de deriniz.
Biz de deriniz. O yüzden bizi ahberciler fena savunuyor. Anladın mı?
Post geldiği gün ben ağladım. Siz bunu bilmiyorsunuz.
Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey olamaz da.
WhatsApp grubundaki video gözümün önüne geldi ya.
<laughs> Abi.
Ama yani nasıl demedim? Demedim mi?
Dedin. Demez olur musun?
Dedim oğlum. Ben dedim Ahmet dedim yap böyle bir şey, yanındayım dedim.
Yani
Neyse ne lazımsa insan gücü, maddisel güç, manevi güç.
fazlası var, eksiği yok.
Aynen fazla bizde insan gücü var. Hatta konjuru verelim mesela bu açarına kalsın mesela o şeyde içerik yerinde yirmi gün takılsınlar mesela. Hiç eksikliğini hissetmeyiz. Anladın mı?
Ben burada yirmi gün var ya neler yapmam burada.
Hiç hiç hiç.
E
Geldi.
Neyse.
abi konjur olmadı ya biliyor musun?
Bu ses. Ya gergedan mı o?
Hayır kanka, dev gibi. Hepsi geceleri dolaşıyor.
Lan kafesi de devirir bunlara.
Aslanlar etrafımızı çevirdi. Aramızda resmen beş altı metre var.
Ama tabii bu bu ambiyansı yapıp bu şekilde video oynamaları çok yetenek işi.
Olamaz. Resmen bize bakıyor. Aa, geliyor. Çok korkuyorum. Aa, hayır, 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 hayır.
Geliyor, geliyor.
Geldi.
Nasıl siktir.
Aa! Aslanlar etrafımızda dolaşıyordu.
Amına.
Bu videoda ölebiliriz.
Pekala, bakalım ölecek miyiz?
Gergedan devriliyor kafes ha.
Çünkü bu videoda ziyaret ettiğimiz her yer bir öncekine göre kat be kat daha tehlikeli olacak. Hatta en sonunda zehirli yılanlarla dolu bir adaya kadar gideceğiz. Ama şimdi bu ölümcül devasa donmuş şelaleye tırmanmaya çalışacağız.
Sen bitti mi oranın videosu?
Evet baylar.
Bir dakika, bitti mi o sahne? Adam.
Bir de adam.
Yok be, önce dedi.
Abi.
Lan.
Kanka aslanla ilgili baş.
Bitti oğlum bitti.
Bir dakika, adam adam sadece şurayı otuzuncu saniye bir, bir dakikalık bir sahne koymuşlar.
Aman
Ha, devam edecek mi o?
Biz oradan diyorum ya yayın yapardık. Video çekerdik. Short çıkartırdık.
Asıl
Hayır, yeni başlıyor.
Vlog yapardık.
şenlik şimdi başlıyor.
Dur bakalım, görelim.
Helikopter şu anda bir dağın yamacında asılı duruyor. Ne yapıyoruz?
Sonra görüşürüz. Şu anda dağın yamacında duruyoruz.
Oğlum helikopterin orada durması sıkıntıydı.
Artık yolumuzdan dönemeyiz. O veya bu şekilde o devasa yamaca tırmanacağız. Hem de bu çivili botlar ve buz baltalarıyla.
Lan bir şey olsa.
Şimdiye kadar yaptığımız en
Ulan Fatih.
Call of Duty aklıma geliyor abi burayı görünce
korkutucu şey. Bir şans dileği.
Harbi.
Jimmy, gerçekten tırmanın mı diyorsun?
sürekli.
Evet.
Mümkün değil.
Doğrusu bunu başarıp başaramayacağımızdan emin değildim ama Nolan'ın yaşadığı o heyecan beni daha da gerdi.
O ipleri kim koydu oraya peki?
Aa,
Allah.
Hayır beyler, durun. Durun bir durun. Ben yokum. Ben yokum.
<laughs>
bırakamazsın.
İzle de gör.
Nolan tırsıp kaçtı. İnanamıyorum.
Nolan bizi terk etti. Epey yüksekteyiz.
Yarıladınız sayılır.
Bayağı.
Aa, Jimmy aşağıya bakma, şaka gibi.
Tırmandıkça dikleşiyor.
Ah.
Ah, ayağım. Ah, tutunamıyorum ki.
Ah.
Ah, ah.
Ah, ah, ah.
Düşüyor muydun?
Hadi sert sert dursan o ne öyle
Evet.
Ah, olamaz.
ya?
Ah, zirveyi gördüm Jimmy.
Aşırı korkutucu bir şeymiş.
Bunu yapmak isterim.
Ah, başaracağım.
Ya.
Zirveye kadar çıkacağım. Ne kadar dik olduğunu göstersene. Artık burada pes edemem. Yüzde onu kaldı. Kendimi tutmasam ağlayacağım. Böyle bir şeye hiç kalkışmamalıydım belki de.
Az kaldı Jimmy.
Ama bir şekilde şelalenin zirvesine tırmanmayı başardım. Zirveye çıktık.
İşte bu. Ah, aslında bence Nolan
Çektiler babacım, oralarda çektiler, çektiler. Bir yeri göstermediler, çektiler.
haklıymış.
Bakalım üçüncü sıradaki macerayı kaldırabilecek mi? Bolivya'ya kadar gidiyoruz ve çok az kişinin canlı çıktığı bir yolda araba süreceğiz.
Helal olsun.
Ve şu anda dünyanın en tehlikeli yolundayız.
Bu uçurum kelimenin tam anlamıyla gökdelen gibi. Şimdiden fena halde pişmanım.
İnanmazsınız ama bu yıl o kadar sık kazaya sebep olmuş ki on yıl önce kapatılmış.
Abi burada nasıl bir önlem alabiliyorsun ki mesela?
Çünkü senede yaklaşık üç yüz kişinin ölümüne
Burayı biliyorum.
Ruhi Çenet'te çektiydi galiba böyle bir yerde bir.
Burayı biliyorum bu arada. Yu, yu, o değil galiba ama. O mu? O değil ya.
O Hindistan tarafındaydı, bu Amerika tarafında.
Onunki daha ince, imkansız.
O Pakistan'da.
Ay bu da ince. Bu da ince. Bunlar da inceci.
Ruhi'nin gittiği yol değil mi bu?
Orada geç Ruhi'nin
Yok orası değil ya.
Ruhi'nin gittiği yer değil ya.
gittiği yolda sol iki teker boşa düşüyordu abi bildiğin.
neden oluyormuş. Ama sırf bizim için yetkililerden özel izin aldım.
Keşke vermeselerdi.
Ha, bir şey olmaz.
Ben emin değilim.
Aa! Niye ölüm yolu dedikleri belli oldu.
Ama ölüm yolundaymış gibi sürmüyorsun ki.
Bu arada öyle çok tehlikeli görünmüyor bu
Hayatım benim elimdeyken o mo demen ürkütüyor.
Ha, hayır, senin hayatın benim elimde ve bak direksiyon sallanıyor.
Yok.
Direksiyonu tutsana ya.
Ölümle aramızda sadece on beş santim var.
Kenara çok yaklaştım. Lütfen, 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 lütfen. Hayatım film şeridi gibi geçiyor. Film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor.
Bu sahne size tehlikeli gibi geldiyse rotamızdaki en ölümcül üç noktanın ilkine az kaldığını söylemeliyim. Yol burada iyice daralıyor.
İlki bile burası.
Burada çok dikkatli olmalısın.
Of.
Yok artık be.
Kanka tekerlek aşağı düşebilir, gördün mü?
Evet, anladım.
İnanmıyorum. Ne kadar yüksekteyiz ya.
Oo. Wow.
Nolan, yolu tarif etsene.
Wow.
Ne demek? Hemen araçtan ineyim.
Bir de yolun ıslak olma işi de var abi.
Dostum.
Düşme lütfen.
Hadi canım.
Ne kadar dik bir uçurum bu.
Burası bildiğim vadi gibi. Şelale falan da var.
Öyle bakılmaz lan oraya.
Evet, hey, bana yardımcı
Tamam.
Harbi ya salak.
Gerçekten.
Sen arabaya tutunur ama.
<laughs> Kanka inanmıyorum ya.
Kenara ne kadar yakınız?
Tekerlek bu dev vadinin ucunda duruyor.
Var hocam, var, pay var.
İnanamıyorum.
Var ya hocam, pay var ama yani.
Dikkat et, aşağı iniyor. Çok kaygan. Böyle devam.
Tamam mı?
Öyle çok şey değil be.
Nolan, yönlendirme konusunda pek iyi değilsin.
Aslında arabadan kaçıyormuşum gibi oldu. Yönlendirebileceğim bir yön yok ki.
Bin artık, işe yaramaz.
Tamam.
Sen de bin, hızlanacağım. Nolan, bu yolculuk daha keyifli hale gelebilir bence.
Nasıl?
Yepyeni Feastables Creamy fıstık ezmeli kuplarla.
Oo.
Yavaş sürersem diyeceksin sanmıştım.
Hayır.
Aa!
Tırmandıkça sis çöküyor. Önümü zar zor görüyorum. Yolun bazı kısımları son derece normal. Fakat Bolivya'daki yüksek irtifa farkı yüzünden asıl sessiz tehlike aniden ortaya çıkan bu yoğun sis.
Tamam, dur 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 dur.
Oo!
Dur dur, kenardasın.
Devam edeyim mi?
Hayır, az sonra düşecekmişiz gibi görünüyor. Tam kenarındayız.
Oğlum.
Tamam, yani böyle gidiyorum, iyi mi?
Sağdan gidebilir de niye bilerek soldan
Kenardan uzak dur.
Aa, bu ses de ne?
gidiyor ki? Oha.
Biraz fazla yaklaştın ama.
Ortalık biraz şenlensin diye kendi Feastables kuplarımızı üretelim dedik.
Aa,
Oh, hayır.
Aslında bu kupların en güzel yanı içinde taze fıstık ezmesi kullanmamız. İç dolgusuna bir bakın, tadı şahane.
Oo!
Oo!
Reklama bak amına koyayım.
Oo!
Hey, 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 hey. Ayrıca içinde Feastables çikolatası var. Bu arada Feastables çiftçilerine hak ettikleri ücretleri ödüyor ve adil ticaret sertifikalı kakao kullanıyor.
<laughs> Ben alırım. Ben alırım. De almayın, ben sizin yerinize de alacağım bulursam.
Ve çocuk işçi sorunu yok.
Hak etti.
Aa, olamaz, çok engebeli. Bu saydıklarımı büyük çikolata şirketleri yapmıyor.
Adam bu işi çok iyi yapıyor abi yani.
Nolan,
Ne?
Evet.
yol on yıldır kapalı. Köprüyü bir kontrol eder misin?
Tamam.
Köprü çökecekse üstünde ben varken çöksün istemem. Evet Nolan, köprüyü test et. Geçeyim mi?
Tamamdır.
Büyük firmalar çiftçilere az para verdiği için çiftçiler çocuk işçi çalıştırıyor.
Bayağı başarılı bir test.
Sadece Batı Afrika'da kakao çiftliklerinde bir milyondan fazla çocuk işçi var.
Ben olsam güvenirdim yani.
Yeni kupumuzu hem tadı harika olduğu hem de çikolata sektörüne mesaj vermek için denemen gerek. Çiftçilere hak ettiklerini ödeyin ve çocuk işçiliğine son vermek için bir adım atın.
Oo, resmen delilik bu.
Ölüm yolunu atlattık. Şimdilik bize karada ölüm yok.
Alayım ya.
Ama listemizdeki yeni yeri görmeye giden Carl ve Nolan köpek balıklarıyla çevrili okyanusun ortasında.
Bir, bir dahaki bir ara bir şey yaptığımda mister Beast'in bütün şeylerini alayım deneyim. Yaparız. Yayında bir content yaparız onu.
Ve nedense suya kafessiz gireceğiz.
Evet, normalde şu şeyi kullanırız ama bu kez kullanmıyoruz.
Bu sulardaki köpek balıkları sebepsiz saldırılarıyla ünlü. İşte bu yüzden burası Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli suları.
Ciddi ciddi giriyoruz. İnanmıyorum. Köpek balıkları resmen dev gibi.
Neden kafessiz giriyoruz ki? Arkanda, arkanda. Aa, olamaz, dev gibi.
Nasıl yani? Evet, bunların bir
Nolan suya gir.
Hayır, istemiyorum, hiç istemiyorum.
taktiği var da yapamazdım ya ben.
Abi şöyle bir şey yapar mısın mesela diyecektim.
Umarım ölmem, bugün ölmek istemiyorum.
İşte bunun bir taktiği var.
Ben yapmam bunu ya.
Köpek balığı gelince bu bir şey yapıp yol, yani bir taktiği var. Yapamam.
Çömeliyoruz mu abi? Ne yapıyoruz?
Hayır kanka, suyun içindesin.
Hoş, hoş diyorsun abi.
Hayır, şu kafasını kafasını tutma.
Ha, hoş geldin, aynen.
Bak şu sahne var ya.
Nolan suya gir.
Hayır, aa, olamaz, dev gibi.
Burnunu mu?
Şunu yapıyorlar da bunu yapamazdım ben.
Ağzını açık ya sen yapacaksın abi.
Lan burnuna yumruk atmak ne oğlum, çizgi filmde misiniz? Ne anlatıyorsunuz?
Recep İvedik gibi dövmek falan lazım herhalde.
Harbi lan burnun tutsak bu arada ağzı yemez ki. Ağzı arkada değil mi bunun? Baksana.
Hayır, böyle bir şey yapıyorlar. Bunun bir olay, bir aralar hatırlamıyorsun, öyle bir videosu vardı. Herkes paylaşıyordu. Ama bunu yapamazdım ama mesela.
Nolan suya gir.
Hayır istemiyorum, hiç istemiyorum.
Bu ne kadar bilsem de.
Umarım ölmem, bugün ölmek istemiyorum. Hadi canım sen de, amma büyükmüş. Tamam, tamam peki. Carl, bu köpek balıkları çok büyük.
Bu iş benlik değilmiş. Yetti.
Ama bu listemizin ikinci sırasıyla kıyaslanamaz bile. Yeni yerimiz Amazon yağmur ormanlarının tam ortasında bulunuyor.
Orada çok böyle ayranımız dökülmesin diye hızlı geçiyorlar.
Ve burası güzel olduğu kadar tehlikeli de bir yer. Çünkü birkaç dakika içinde ormanın şu hali şuna dönüşebilir.
Bence adamlar tatil yaparken video çıkarmışlar.
Küçük bir
<chuckles>
Bir dalgıç olarak söylüyorum, ani hareket yapmadığı sürece hiçbir şey yapmıyorlar. Ya burun tutma mevzusu var ama değil mi? Adamlar harbiden fragman gibi koymuşlar ya bunu. Fragman mı lan yoksa bu video? Ha?
Nasıl yani abi, hareket yapmadığın sürece dokunmuyorlar ya.
Ani hareket yapmazsan tabii o da o, hangi hayvan olursan olsun. Ya Aquaman'i de sikerler orada. Ne alakası var Aquaman'le şimdi kanka?
Ama köpek balığı abi bu ne olur ne olmaz yani.
Çok evet, çok ani hareketler yapmıyor. Bu çoğu hayvan da öyle zaten de.
Ülkemde başıboş köpek balığı istemiyorum.
Dalgıç olarak söylüyorum, gözüne bakıp lüfer var mı diyeceksin. Yapma ya.
sağanak bile nehirlerin aniden taşmasına ve tüm bölgeyi sular altında bırakmasına neden olabilir. Ve bugün Gokta Katarakt Şelalesi'ni ziyaret ediyoruz. Ve burada yaşanacak
E tabii köpeklerin içinde kaçmazsan ısırmaz muhabbeti de var. O da o da doğru. Ani hareket yapmazsan. Yani e, yani
O harbi doğru mu ya? Kaçmazsa köpek saldırmıyor.
e sen koşunca köpek de koşuyor arkandan. Öyle düşün. Atraksiyona getirtiyorsun. Motorların peşine gitmesi. Aha bak. Attı bana. Tohru. Bak şu.
Ne yaptı?
Oha.
Bu, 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 bu hareket var ya. Tam böyle burnun ucuna gelince böyle bir şey yapıyor. Bunlar da bir, bir ara videolar falan paylaşılıyordu etrafta. Öyle bir olay var.
Recep İvedik mi lan bu?
Kanka hayvan direkt yukarıya
Öyle bir olay var ama.
ani bir sel bizi üç yüz metre aşağı atıp
kalkıyor ya.
Ölümümüze sebep olabilir. Ve bu bulutlu günde bana kimler mi eşlik edecek? Bakın işte. Hayes'i hatırlarsınız. yetmiş gün ormanda kalmıştı ve Bailey de yüz gün küpte yaşamıştı. Bu yapacağımız şey aslında Hayes'lik ama ölüm ihtimali düşükmüş.
Efendim?
Sıfır değil mi?
Hadi beyler yola çıkalım. Ve saatler boyunca oyo, durmadan İnsanoğlunun ayak bastığı en kaygan ve zaman zaman
oh, oh, oh.
Lan ben şu A P yazacaktım. Bir saniye, çok özür dilerim. Hadi. Kasalin Creed nerede?
Soğuk lan.
Baba Rust ya Rust. Birazdan Rust damarım. Eğimim var ya, nasıl yanıyor.
Ayıp'e?
Yazdım şu I P'e de telefondan yazabiliyorsak dur. Bir de ben de şu ayıp. Kanka. Kanka Rust. White'e de yazayım bir saniye. Rust var ya, Rust. Fena Rust'ımız var bugün. Kanka hadi.
Rast.
Şu unutmadan yazayım da ondan sonra dünkü ceza videosunu daha Deniz atmadı, atacak.
Ha, ha. Kerim abi ne yaptık?
İyi, sen ne yaptın yavrum?
Ne yaptık?
Ben
İşimiz rast gitsin diyenler.
Sarp ve dik topraklarda ilerlemeye çalışırken ha, ha yok bir şey. Nihayet varacağımız yere ulaştık.
Oğlum Orası biliyor musun?
Bu gördüğünüz şey şelale. Yani ayağın kayarsa ölürsün.
Eyvallah.
Ve rehberimiz sayesinde nehri sağ salim geçmeyi başardık.
Yosunlu orası lan.
<laughs> Sonra da şelalenin kenarından aşağı bakabilmek için halatlarımızı sıkıca bağladık.
Görebiliyor musun?
Vay canına. Şahane bir manzara. Ah. <laughs>
Ama daha önce de söylediğim gibi burası çok güzel bir yer olsa da bir an içinde ölümcül bir yere dönüşebiliyor. Birdenbire deli gibi yağmur yağmaya başladı.
Buranın dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olmasının sebebi bu. Bu şelale giderek daha da genişliyor ve bu da ani sel basmalarına sebep olabiliyor.
Anlatacak şimdi.
Amazon'da resmen sel suları altında kalmak üzereyiz. Gitmemiz gerek.
Halatları kullanarak şelalenin yanından mı insek acaba?
Bence hayır. Bu iyi bir fikir değil Jimmy.
Ama ormanda olmak da bu kadar kötü değil mi? Riski ne?
Jimmy'nin olduğu yerden çamur akıyor. Hem de çok.
Ve herhangi bir anda yıldırım çarpabilir. Ve ölmeni gerçekten istemiyorum.
Aa, yani YouTube videomuz acil durum operasyonuna dönüştüğü için tek çıkış yolu bizi buraya getiren aynı dik ve kaygan araziden geçmekti. Ama şimdi bunu orman sel suları altında kalmışken yapmak zorundaydık. Ani seli görüyoruz. Artık yol kapandı. Dağdan inmemiz saatler süreceği için birden fazla yeri halatla geçmemiz gerekiyor.
Wow.
Az önce bu nehri kahkahalarla geçtiğimi hatırlar mısın?
Orası istemeden olmuş bu arada.
Ama şu anda gülmüyorum. Çünkü gerçekten korkuyorum. Bu defa düşersem ileride şelale var. Tam orada. Şu suya bakın. Çok ciddiyim, şaka değil.
Halata tutun ve kendini yukarı çek.
Ölmeme izin verme. Ve saatler boyunca sel suları ve çamur içinde yürüyerek sağ salim bir şekilde dağdan inmeyi başardık.
Ölmeme izin verme.
Şimdi ise yeryüzünün en ölümcül yerine gidiyoruz. Dünyanın en ölümcül yerleri listemizin bir numarasındayız. Bu videoyu dünya üzerindeki en tehlikeli ada olan Yılan Adası'nda sonlandırmaktan daha güzeli olabilir mi?
Niye ölüm makineleriyle dolu bir adaya gidiyoruz ki? Ölebiliriz.
Güle güle. Ve böylece yarına kadar yapayalnızız. Aynen öyle. Geceyi dünyanın en ölümcül adasında geçireceğiz ve adım attığımız her yerde ölümcül yılanlar olduğundan zehirli yılanlardan korunmak adına tek umudumuz da taktığımız özel tekmelikler.
Yılanlar ne yiyor burada?
Fare, böcek
Yani her yerden yılan çıkabilir mi?
Evet.
Jimmy, birimizi yılan sokarsa ne olur?
Yılan sıkıntı.
Zehir kana karışır karışmaz cildin erimeye başlar ve bir saat içinde ölebilirsin.
En korktuğum hayvan ya. Şuna bak.
Her an ölebileceğimi düşünmek dehşet verici.
Çok acayip be.
En kötüsü sizce hangisi?
Aslında ölüm makineleriyle dolu bir adaya göre hiç de fena değilmiş.
Hepsi.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Seçenekler?
Burada evet.
Buradaki beşten mi?
Evet evet. Buradaki beşi.
Bana göre köpek balığıdır büyük ihtimalle.
Bana göre yılan bu arada.
Öyle bir dakika, bir dakika, bir buçuk, bir dakika, bir buçuk dakika kalacaksam ki öyle kalmışlardı yüksek ihtimalle.
Abi sen şimdi köpek balığını yapar mısın?
Beş dakika falan kalmışlar. Çok kaldıklarını düşünmüyorum. Olsa bence daha da uzatırlardı o sahneleri. Köpek balıklarının diplerinden geçmeyi falan filan fark ettiysen orayı çok uzatmadılar. Böyle elleri çok uzatıyorlar. Ee, bence ama kitleyi tutan asıl bence diğer yerler olması gerekiyor. Ee, eğer öyle bir süreyse okey, köpek balığına geçerim. Kesin okey, köpek balığı da olur. Büyük ihtimalle yılana geçer benimki de. Yılan harbi sıkıntı çünkü. Yani yılanın sağı solu da belli değil anasını satayım. Aslanın da belli değil okey de köpek balığında değil ama kaldığın süre bir ayrı. Ormandasın ve yılanların olduğu ormandasın. Nereden ne bokun çıkacağı da belli değil. Ne diyeceksin arkadaş, ben videoya giriyorum. Den sağda kalın. Kıyılardan dışarıya buraya gelmeyin. Biz yanınızdan geçeceğiz dedi, desek de anlamazlar. Yani. Şelale falan.
Buradan manzara gerçekten harika görünüyor.
<laughs> Buradan düşersen ölürsün.
Onlar tırt.
Evet, orasını anladım.
Aman dikkat.
Ama bak mesela şurada takılırken ayağına yılan gelmesi sıkıntı.
İsmi Yılan Adası olduğu için insan binlerce yılanın ortalıkta dolaşacağını düşünüyor. Ama yerdeki hayvanların hepsini
Baksana.
Bu ne be?
öldürdüklerinden yılanlar artık adanın hayatta kalan tek türü olan ağaçlardaki kuşları avlıyor.
Vay be. Lan.
Şu an resmen ormana giriyoruz.
Kaşe
An itibariyle yılanın teki ağaçtan atlayıp bizi sokabilir.
Ben bacaklarımı düşünüyordum ama şimdi ağaçlardan da yılan düşebilir diyorsun.
Yanlarında panzehiri vardır ya muhtemelen.
Lan panzehir olsa ne olur sokunduktan sonra.
İnanamıyorum.
Oh, oh, oh!
Kanka işte
Burada yılan var.
Ne oluyor?
zehirlenmiyor.
Burada, tam yüzümün yanında.
Oha.
Bilim insanları yılanları yakalıyor ve zehirlerini çıkarıp panzehir üretebiliyor.
Bir oğlum küçücük.
Hey, bu zehirli yılan.
Evet.
Ya, ya beni sokarsa ölürüm değil mi?
Doğru.
Aa, aa, hey, hey, iyice tutsana.
Daha çok küçük.
Aa, olamaz, hayır.
Da.
Kaçtı.
Çünkü düşürdüm.
Eyvah kaçtı. Şimdi sana bir şey diyeyim mi?
Hayır, kaçtı.
Kaçtı.
Evet. Adam yılanı düşürdü ama telefonunu
Sana ben gerilirim biliyor musun? Gelecek
Ben de gerilirim.
düşürmüş gibi davranıyor.
Nerede
arkamdan gelecek, sağımdan
Ormanda
olduğunu bilmeyeceğim şimdi.
gelecek diye.
ilerledikçe
Sağdan sol.
Ağaçlar çok sık. İki adım ilerisini göremiyorum.
İşte bak burası sıkıntı.
Her an bir yılan çıkabilir.
daha fazla yılan gördük.
Evet ya, yılanmış.
Burada ve şurada.
Bu defa elimizden kaçmasın ama.
Bir de ağaçta var da yani kafana falan da düşebilir.
Tamam.
Geri çekil, geri çekil.
Bu yılandan elde edilecek panzehir kaç kişiyi kurtaracak?
Binlerce kişi.
Ya çok iyiymiş. Üretilen panzehir Brezilya'daki yılan sokmalarının yüzde doksanını tedavi için kullanılabilir. Bu da yakaladığımız her yılanın binlerce hayat kurtarabileceği anlamına geliyor.
Jimmy, burada bir yılan daha var.
Aa, inanmıyorum, kocamanmış.
Hepsini buluyoruz. Ortaya çıkıyorlar.
Alo.
Günün geri kalanında bu ölümcül yılanları bulmaya yardım
Alo. Hadi kardeşim.
Hı, oğlum bizim ekipte iki ölü bir yaralı var. Uyuyakaldık amk.
Nasıl yani? Bu Bak bu chatte kaç kişi var?
Nasıl yani?
Bu chatte kaç var? Refresh'i koydum şuraya. dokuz K kişi var bu chatte. Harbi fuller döner mi döner burada, ben size söyleyeyim.
Yo, yo, döner yani.
Zaten Sen Cem'i alıyor musun?
Zaten. Biz ne oynayacağımızı söyle de. Ya Muyuz önden?
Rust, Rust. Atarız istersen Blazing ama direkt geç olduğu için bence direkt Rust'a girelim. Blazing'i yarına koyarız. dört ve dört ekip işine. Direkt Rust.
Tamam, sen patronsun.
Sen kimsin?
Biz kişiyiz abi.
Senle Cem mi?
Ben Cem. Ya biz anlamadım nasıl bir Rust oynayacağımızı söyle, ona göre yapalım.
Ben, sen, Cem, Sivil Cem, ben üç.
sekiz kişilik kadro mu kuruyoruz? Ya.
Kaja dört. Kerim beş. Deniz altı. Şuayip yedi.
Bende bir kişi daha var kesin. Bize üç say.
O zaman onu da saydık.
sekiz.
sekiz. Ee, Kerim Yaman e, Lootingen zaten. Abi, Tohru genellikle bu tarz oyunlara girip ekiple takılmayıp sadece yandan soundpad açıyor. Tohru'nun öyle bir muhabbeti var. Tohru bize Tohru sizin adınıza oynuyor. Bir izleyici cosplay'i yapıyor orada. Anladın mı?
Ettik ve hatta bilim insanlarına araştırmalarında destek oldu. Şimdi bu yılan yaklaşık dört buçuk metre yukarıda ve bilim insanları onu
Tamam hadi giriyoruz. Bak iki dakikası kaldı.
Hayatta bu ağaçların altında kamp kurmam.
Yılan kıpırdamıyor bile.
O panzehir çok önemli. Hayat kurtarıcı. Artık hava kararmaya başlamıştı. Bu yüzden
Mesela yani hava karanlık burada nasıl takılabilirsin?
Kamp kurma vakti. Kampımız hazır. Ama bu çadırlar yılana dayanıklı mı bilmiyorum.
Yılanların arasında uyuyacağız. Bu korkutucu.
Uyku vakti geldi. Umarım bu gece çadırıma yılan falan girmeye kalkmaz.
Uyuyamam ki.
Şu anda herhangi bir delik Ya.
Çok ürkütücü.
Ya Psikolojiden rüyama girer benim.
Uyuyamam.
Sağ salim evime gitmek istiyorum.
Yılan ışığa
Uyandığımızda aklımızda...
Kanka yılan ışığa girip gelmemesi mi var? Yani içeride deliksiz uyuduğunu düşün bir sekiz saat. Işık mışık dinlemez. Bir şekilde orayı şey yapar, karanlatır o.
Tek bir şey vardı. Bir an önce bu adadan çekip gitmek.
Eve dönelim ya.
Devasa bir buzdağının yamacında asılı kalmaktan, üç yüz metrelik uçurumun kenarında araba sürmeye, köpek balığı dolu sularda kafes olmadan yüzmeye ve son olarak da Yılan Adası'ndan kurtulduk ve kimse ölmedi. Videoyu izlediğin için sağ ol. Ekrandaki mağazalardan yepyeni Feastables Creamy fıstık ezmeli kuplarımızı mutlaka dene ve böylece çikolatanın nereden geldiğini önemsediğini çikolata sektörüne göster.
Oo.
Q R
Yani ben bir şeye bakacağım sadece.
Harbi aslan sahnesi bir dakika.
Acaba bunu öncesinden mi çekmişlerdir? Yani şimdi geceden sabah sahnesi gözükmüyor ya. Bak mesela burada ben buna kaldım mesela. Ee, gecede burada duruyorlar. Acaba bunu yaptıktan sonra direkt bir saat falan tuku, takılıp tak bir gün öncesine geçip aslında girişi kapanışı burada mı çektiler acaba?
Tişört, tişört değişiyor mu?
Niye sabah kalktıklarında onu geç.
Değiştirmişlerdir, onu düşünmüşlerdir.
Niye sabah kalktıklarında direkt ee, böyle ufak tefek triklerle yapmışlar.
Bir uyandık falan bir şey yok.
Ama çok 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 taşaklı video bu arada. Çok taşaklı video harbiden. Yani ee, how dediğimiz muhabbetlerin bir tanesi. Bu ne lan?
Bir odanın tamamını istediğiniz şeylerle donattığınızı düşünün ama sadece ilk dokunduğunuz şey sizin olacak. Noah'la tanışın, gözlerini bağlayalım hadi.
Lambo'yu seçmesem olmaz.
Tahmin etmiştim, bu adam bir hız canavarı ama bu da bir yarış değil.
Onu istiyorum.
Şu anda birkaç şeye fazla yakınsın.
Şimdi buralarda bir yerde bir oyuncak ayı var. Ona dokunmayı hiç istemem. Bu iyi olmaz. Ama hayır.
He, hiçbir şey göremiyorsun değil mi? Göz bağını kontrol ediyorum.
Şu anda biraz korkuyorum.
Aa! Hatta neyse, yardım etmeyin.
Çocuklar, yedekte Lambom yok benim.
Nasıl yani?
Ananı.
Allah!
Lamborghini'ye çok yaklaşmıştın.
Oo! Ha, olamaz.
Evet.
Oğlum araba
on bin.
Biraz
Vay
renk değiştirdi lan.
sola gitseydin iki yüz elli bin
canına, budur.
Barış abi.
dolar.
Ha.
Geri gelsene bir, o- bir iki saniye.
Edit abi Kerim abi edit abi.
Efekt efekt oğlum.
Heh.
Lamborghini.
Ah lan. Ah lan. Biz de burada. Evet arkadaşlar, bizde de var. Onda var, bizde yok bu.
Ben öyle bir şeye bacağım.
S iki J P nokta com'da on bin T L'lik de bizim de çekilişimiz var. üç kişiye veriyoruz kardeşim. Biz de böyle bir delikanlıyız. Var mı itiraz? Yok. Gelin kardeşim.